Ama yavrularına sütlü ekmek getiriyorum. Şşş. Niye pık pık yapıyorsun sen he? Şş, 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 şş. Şş, şş, şş. Görüyor musunuz? Bu kedinin karakteri çok değişik. Hem pık pık yapıyor. Şşt, sakinleş. Şşt. Dur şunun içine koyacağım, dur. Dur kızım dur, telefonu indireyim. Aha, şöyle indireyim. Hadi gelin. Şöyle sütlü ekmeğimizi indirdik. Bunlar da bekliyor benim gitmemi. Tam arada bir bağ kuramadık. Bakın zaten hemen pık pık yapıyor, kaçıyor. Öyle hadi. Yes, hadi ye, hadi. Hadi. Aa, bunlar da keratalar, küçük yavrular. Berivan'ın çocukları. Tam bir isim bulamadım bunlara ama. Siyah dişi gibi şeyi de, sarısı da erkek. Sar, bu küçük sarı olanın adına şey buldum. Refik. Ya da Rıfkı, Rıfkı pardon, Rıfkı buldum. Siyah da ne, ne desek ya? Hüsniye mi desek? <laughs> Yorumlarda isim önerisi bekliyorum. Hem sarı için hem de siyah için. Berivan, şimdi büyük annenin ismi var. Berivan onun adı. Onun adı değişmez asla. O çünkü o bir Berivan. Evet, ne güzel yiyorlar işte. Hayat. Ya şu kedilerin şu görüntüsünün daha huzur verici bir şey var mı ya? Şu siyahı yiyemiyor ama kafasını sokuyor. <laughs> Aa, kuru ekmek yiyor ya. Ben sana öyle. Bir insan öylemiş. İsmini de henüz koymamış kedi. Birazdan sana girersin ya, sakin. Bir dahakine aslında tripodu şöyle şuraya yerleştirip şöyle çekebilirim uzaktan şöyle. Zoom'la uğraşacağıma. Aa, o da yavru anneyi emmeye çalışıyor. Bakın bakın bakın. Bakın anneyi emmeye çalışıyor ya. Ya patini yerim senin. Patini. Patini yerim senin. Evet, kanalım büyüsün, size şey alacağım. Ziyafet çektireceğim size. Berivan'ı da bir psikiyatra götüreceğim. Aa, o da gitti oraya. Aa. Aa. Bak bak bak, anne yemeye çalışıyorlar bak. Anne oradan sütünü içiyor. Onlar da oradan onun sütünü içiyor. Vay be. Hayat ya. Şuraya bir duygusal müzik koyabiliriz aslında. Neyse, üç dakika bence yeter. Bayağı iyi bir süre.